Az önce şöyle bir cümle kurdum biliyorsunuz. Depremi hisseder hissetmez herkes yakınlarına ulaşabilmek için telefonlara sarıldı. Aslında cümle bu kadar. Devamını getirmedim. Ama şimdi cümleyi tamamlayayım. Telefonlara sarıldık ve yine hatlar kilitlendi. Yani çöktü aslında. GSM operatörlerinden bahsediyoruz. Depremde çok şükür yıkılan binamız yok ama çöken bir GSM altyapımız var. Öyle görünüyor. Operatör şirketler yine kötü bir sınav verdi. Bunu da nedenleri ve çözümleriyle birlikte sorgulamamız, hatırlatmamız gerekiyor. Bunun altını çizelim ve bir kenara koyalım. Tabii depremin ardından gözler hep olduğu gibi uzmanlara çevriliyor ki biz de çok yetkin, güvenilir bir bilim insanını stüdyomuzda ağırlıyoruz birazdan. Şükrü Ersoy hocama da soracağız. Her türlü soruyu, her soruyu, aklımıza geleni, sizlerden gelenleri. Bu deprem ne manaya geliyor diye. Beklenen büyük İstanbul depremiyle ilişkisi nedir? Önce haberimize bir bakalım. Orada da uzmanlar var, farklı görüşler var. Ardından stüdyomuzda devam edelim.
Hayatım deprem oldu.
Avcılar'da da heyelanlar var. O heyelanlar önemli. 6,5'luk deprem oradaki sıçrayışı yaptığı zaman zaten dengede durmayan heyelanları üzerinde de ağır yüklü binaların kayması.
Kuliste çocuklar var. Sakin bir şekilde boşaltalım.
Deprem uzmanı Şener Üşümezsoy günler öncesinde tahminde bulunmuş, Silivri'de 6 büyüklüğünde deprem beklediğini söylemişti. Ve aradan sadece 20 gün geçti. Üşümezsoy'un merkez üssü olarak işaret ettiği Silivri'de 6,2 büyüklüğünde deprem oldu. Marmara'da yer yerinden oynadı. Deprem sonrası gözler yine aynı isme, ne yorum yapacağı merak edilen deprem bilimciye çevrildi. İlerleyen saatlerde açıklama yapan Üşümezsoy, risk yok dedi.
Başka bir deprem riski yok.
İstanbul'da saat 12.49'da meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki deprem kayıtlara 13 saniye olarak geçti. 26 Eylül 2019 tarihinde de merkez üssü İstanbul'un Silivri ilçesinde 5,8 büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. Peki 6 yıl arayla yaşanan bu son deprem uzmanlara göre ne anlama geliyor?
Bilimsel anlamda bu fayın aktivitesini şu anda sürdüğünü söylüyor. Yani Kumburgaz segmenti üzerinde bütün bilim insanlarının beklediği depremler burada şu anda kendini hatırlatıyor.
Depremin ardından en çok merak edilen soruların başında şüphesiz herkesin aklındaki o soru geliyor. Bu beklenen büyük İstanbul depreminin habercisi mi yoksa bağımsız bir deprem mi?
Bilim insanlarının beklediği deprem 7.4'e kadar çıkacak Büyük İstanbul depremi ya da Büyük Marmara depremi deniyor ona. O deprem değil bu.
Şu anki depremin olduğu yer ile daha doğudaki kalan hemen İstanbul'un güneyindeki kısım arasında ciddi bir sismik boşluğun olduğunu görüyoruz. Buranın Yaklaşık 150-200 yılda bir kırılması gerekir. 7'den büyük bir depremle kırılması gerekir. Bugünkü deprem o bizim beklediğimiz büyük depremi karşılamıyor.
Uzmanlar bir süre daha artçıların devam edeceğini söylüyor. Peki depremin yaşandığı fayın tümü kırıldı mı?
Bu fay, şöyle bir özelliği var bu fayın. Ta Karlıova'dan buraya kadar, hatta Tekirdağ'a kadar kırılarak gelen, tetiklenerek gelen bir fay mekanizması var. Ama öbür tarafa dediğim gibi sıçrarsa kola tekrar bir deprem daha beklenebilir. Bu fay kırılıncaya kadar depremler sürecek. Tümü birdenbire kırılırsa büyük bir deprem yaşanacak o zaman. 7'yi aşan bir deprem yaşanacak. Bu şekilde 6 civarında depremlerle kırılırsa o büyük deprem hiçbir zaman yaşanmayacak o zaman.
Deprem oluyor. Çok kötü deprem oluyor.